Evet, iyi geceler arkadaşlar. Gece gece niye bu videoyu açıyorum? Şu an açıklayacağım. Gördüğünüz gibi şunlarla uğraştık. Çünkü yarın benim yeğenimin doğum günü var. Yani birinci doğum günü. Yani anlayacağınız üzere yarın parti var. Ama gördüğünüz gibi şu Happy Birthday'de D harfini unutmuşuk. Yarın inşallah marketler açıktır ve D harfini alırız. MİRAN'ın birinci doğum günü için işte böyle araba almış annem. Bence çok cool ve çok güzel bir araba. Minnoş minnoş. Evet arkadaşlar, merhaba, ben geldim. Şu an hemen makyajımı yapacağım çünkü doğum günü biraz erken başlayacak. Yani çocuk doğum günü olduğu için çok normal. Makyajımı yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hazırlandım. Şöyle üstümü de göstereyim. Elbise bana biraz küçük geldi ama yani zor girdi. Çıkarması inşallah kolay olur. Evet, hemen yakışıklı Miran'ı da gösterelim. Miran şöyle giyindi. Çok tarz, çok cool bir erkek oldun Miran.
Аз гледах наляво, надясно, не знам на майка.
Miran! Şaşıracaklar vallahi. Sönmeyin sakın ha. Her türlü varız.
Evet, bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Yani bugün bayağı bir yorucu bir gündü. Yüzümden de bellidir zaten. O yüzden hemen yatacağım bu videoyu kapattıktan sonra. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmaya ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.